Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MHP'den ihraç istemi ile disiplin kuruluna sevk edilen Cemal Enginyurt şu anda yeni bir açıklaması ile kafaları karıştırdı. Nedir bu açıklama? Olayın öncesi nedir, sonrası nedir? Beraber bir bakalım arkadaşlar. Mesele şu şekilde arkadaşlar. MHP'den ihraç edilmek için disiplin kuruluna sevk edilen Cemal Enginyurt, Cumhurbaşkanımız ve liderimizin yanındayım. Yani Devlet Bahçeli'nin, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin yanındayım diye bir açıklama yaptı. Cumhur İttifakı yönelik sözleri sebebiyle MHP'den kesin ihraç talebiyle disipline sevk edilen Cemal Enginyurt önce fındık üreticisinin hakkını savunmak, vatanı savunmak gibidir dediği tweetini silip hem Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın hem liderimiz Devlet Bahçeli'nin yanında duracağım açıklaması yaptı. Milletvekili Cemal Enginyurt AK Parti'ye yönelik sözleri nedeniyle partisinden kesin ihraç talebi ile disipline sevk edildi. Enginyurt ilk açıklamasında MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yanında olduğunu ifade etti. Daha sonra ise sert sözler söylediği tweetini sildi. Enginyurt'un ilk açıklaması. Enginyurt ihraç isteminin ardından Twitter'dan yaptığı ilk açıklamada sert sözler kullanarak şunları söylemişti. Fındık üreticisinin hakkını savunmak, vatanı savunmak gibidir. Fındıkta oynanan oyunlara karşı durmanın bedeli ağır olsa da bu bedeli ödemek Ordulular adına şereftir. Şerefin tavizi olmaz. MHP vazgeçilmez sevdadır, sevdamdır. Ordulu vekil daha sonra bu paylaşımını sildi. Evet, paylaşımını Twitter'dan yapan Cemal Enginyurt'un mesajı gözüküyor arkadaşlar. İkinci açıklamada sözleri yumuşadı. Daha sonra bir tweet daha atan Cemal Enginyurt bu defa şunları yazdı. Ben Cemal Enginyurt olarak her hal ve şartta bu zor zamanda hem Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın, Devlet Bahçeli'nin yanında duracağım. Üreticinin sesini haykırmak sert tepki değil, uyarıdır. Ben 41 yıldır MHP mensubuyum. Ülkücü olmaktan gurur duyuyorum. Dik durmaya devam. Evet. Ne olmuştu? MHP'li Cemal Enginyurt basına yansıyan açıklamalarında Tarım Bakanı ne istiyorsun?
Bizi ne yaptık size? Muhalefet mi ettik? Her yerde savunuyoruz. Her yerde anlatıyoruz. Cumhur İttifakı'ndan başka bir şey söylemiyoruz. Biz her söze başladığımızda Sayın Cumhurbaşkanı diye başlıyoruz. Ama bu arkadaşlar bizi yok sayıyorlar. Her yerde yok sayıyorlar. Belediyelerde, sokakta, siyasette yok sayıyorlar. En son bugün Tarım Bakanı biz anlatamıyor muyuz projeleri? Muhalefet mi ettik size ifadelerini kullanmıştı. Bu sözler nedeniyle bugün partisinden kesin ihraç talebiyle disipline sevk edilmişti. Evet arkadaşlar. MHP bir lider partisi. AK Parti bir lider partisi. Maalesef Türkiye'deki partilerin geneli lider partisi. Yani bir ekip partisi veyahut da bir kadro partisi değiller. Liderleri varsa varlar, liderleri yoksa yoklar veyahut da yok olmaya mahkumlar. Şimdi Cemal Enginyurt siyasetin enteresan bir figürü. Ordulu, Ordu milletvekili, daha önce de milletvekilliğinde bulunmuştu. Belli bir aralıktan sonra tekrar iki dönemden beri MHP'den yine milletvekili olarak boy gösteriyor. Yani MHP'nin haşarı çocuğu tabiri caizse. Daha önce de herkesin aklından çıkmayan olay şu idi. Daha önce milletvekili olup da Cumhurbaşkanlığı adaylığına ismini koyan Sadi Somuncuoğlu, MHP'li, MHP'nin duayenlerinden Türkeş ile merhum Başbuğ Türkeş ile beraber mücadele veren isimlerden. Daha Bahçeliler, Enginyurtlar yokken o vardı ve tabiri caizse ülkücülüğün kitabını yazan bir isimdi. Ve milletvekili olmayı sonuna kadar da hak ediyordu. Fakat Devlet Bahçeli sen aday olamazsın dedi. Niye? Çünkü biz anlaştık. Ahmet Necdet Sezer'i Cumhurbaşkanlığı yapmak için söz verdik. Sen de kesinlikle olamazsın dedi. Halbuki kardeşim içimizden olmak isteyen varsa olabilir veyahut da arkadaşlarına da veyahut da MHP grubuna, MHP'li milletvekillerine söyler. Sadi Somuncuoğlu oraya adaylığını koymak istiyor. Biz ne kadar işte koyma desek de bu büyüğümüzdür. Kendisine de saygımız sonsuz.
Kendi yolunu kendisi bilir. İlla da oy vermek isteyen arkadaşlar olursa ona da oy verebilir diyebilirdi. Kaldı ki Ahmet Necdet Sezer konusunda o zaman bir konsensus oluşmuştu. Çünkü 5 parti vardı o zaman. 5 partinin 5'i de işte Ecevitler vardı, Mesut Yılmazlar vardı, efendim MHP vardı. Diğer partilerde Ahmet Necdet Sezer üzerinde uzlaşmışlardı. Hatta Saadet Partisi de desteklemişti. Ve bu konsensus sonucunda da Ahmet Necdet Sezer Cumhurbaşkanı seçildi. Ama unutulmayan bir şey var. Başvurusunu yapmak üzere, seçim öncesinde başvurusunu yapmak üzere Sadi Somuncuoğlu Bey giderken, meclise başvurusunu yapmak için giderken engellendi ve kendisine tabi kaba kuvvet uygulandı, bağırıldı, çağrıldı. Arabaların işte taksilerin üzerine elleriyle vurdular. İşte sen nasıl bizim başkanımızı dinlemezsin, Bahçeli'yi dinlemezsin, nasıl parti disiplinden koparsın mealinde agresif bağırarak sözlerle Sadi Somuncuoğlu'na hakaret edildi. Hakaret eden de işte bu Cemal Enginyurt'tu. Yani sonuna kadar partiye sahip çıkalım, sonuna kadar Devlet Bahçeli'ye sahip çıkalım. Devlet Bahçeli ne derse odur. Bunun için gerekirse Alparslan Türkeş'in en yakınındaki MHP'nin duayenlerinden, fikir babalarından, yani fikir babası gerçekten de ülkücülüğün rotasını çizen isimlerden birisi Sadi Somuncuoğlu. Na karşı bu şekilde densizlik yapıldı. Yani bunu ben yapmam, ben bunu yapamam, ben bunu yapmaya kesinlikle kendimi layık görmüyorum demedi yani. Yani Sadi Somuncuoğlu gibi efsaneleşmiş bir isme karşı ben nasıl durabilirim, ben nasıl bağırabilirim, çağırabilirim, bu insanın kalbini nasıl incitebilirim diye düşünmedi. Devlet Bahçeli ne derse sanki onun emir eriymiş gibi, neferiymiş gibi, piyonuymuş gibi git durdur. O da durdurdu yani. Ve bu bütün Türkiye'ye yansıdı. İsteyenler, araştıranlar gidip bunu YouTube'da veyahut da diğer kanallarda görebilirler. Yani değişik medyalarda bu videoları görebilirler. Bu çok acı bir tabloydu. Ülkücülük açısından, milliyetçilik açısından ve partiye ve lidere sonuna kadar itaat sorgulanamaz manasında ki taassup açısından çok önemli bir tablo.
Şimdi gelelim günümüze. Şimdi Cemal Enginyurt Ordulu, Ordu milletvekili, Orduluların hakkını savunacak. Fındık üreticileriyle ilgili Tarım Bakanı'na karşı söylediği sözlerin sonuna kadar arkasındayız. Sonuna kadar haklı, sonuna kadar Ordulular da arkasında. Yani kendisini seçen milletvekilleri, millet de arkasında, halk da arkasında. Çünkü fındıkla ilgili bir problem var. Bu problemde Tarım Bakanı'nın çözmesi gerekiyor ve sesini de duyurması lazım. Haksız mı? Haklı. Milletin vekili milletin sesini dinler ama hemen yukarıdan bir muhtıra çekildi tabiri caizse kendisine, dedi ki böyle konuşamazsın, Tarım Bakanı'na laf atamazsın, Tarım Bakanı'nı eleştiremezsin, sen kendi milletinin hakkını savunamazsın demeye getirildi. Yani Cemal Enginyurt'un şunu demesi lazım. Elbette biz bir ittifakın üyesiyiz. Kaldı ki şu anda öyle bir durumda söz konusu değil. Yani resmi olarak değil ama fiilen devam eden bir ittifak var. Tamam, birbirimizi incitmeyelim ama fakat haksızlıklar olduğu zaman, yanlışlar olduğu zaman da bunu bir şekilde dile getirmemiz lazım. Bunu burada söylemeden önce başka mecralarda da illa dile getirmiştir. Yani Ordu'nun diğer AK Partili milletvekillerine veyahut da Tarım Bakanı'na, Tarım Bakanı'nın müsteşarına, Tarım Bakanı'nın danışmanına söylemiştir. Ama baktı ki olacak gibi değil, en sonunda bunu mecburen medyaya ve Twitter'da yazmak durumunda. Haklı mı? Sonuna kadar haklı. Milletinin, kendi seçmenlerinin hakkını savunmak, onların sorunlarını dile getirmek milletvekilinin sonuna kadar hakkı. Ama söylediğimiz bir şey var. Türkiye'de milletvekilleri milletin vekili değil, halkın vekili değil, seçmenin vekili değil, liderin vekili. Liderin, yanlış anlamayın, kölesi, liderin dediğini sonuna kadar yapmaya çalışan ve onun gözüne girmeye çalışan enteresan enteresan figürler. Niye? Çünkü onu maalesef biz seçmiyoruz. Biz seçemiyoruz. Biz önümüze liderlerin getirdiği birkaç tane isimden birisini tercih etmek durumundayız. Yani bizim seçtiğimiz insanlar yukarıya gitmiyor. Bize sunulan birkaç tane seçenek içinden biz bunları seçiyoruz. Biz de zaten vekili, bizim vekilimiz, bizim nazırımız, bizim bakanımız değil. Değil, vallahi de değil, billahi de değil. Milletvekili, milletin vekili değil. Tayyip Erdoğan'ın vekili, Devlet Bahçeli'nin vekili, Kılıçdaroğlu'nun vekili, Meral Akşener'in vekili, bilmem şu partinin liderinin vekili, bilmem bu partinin liderinin vekili. O kadar yani. O kadar. Onlar gösterdiği için milletvekilinin gözü seçmeni görmüyor.
Milletvekili seçmenini savunduğu zaman bile mağdur oluyor. İşte en büyük örnek şu anda görüyoruz yani. Kendi halkını, kendi milletini, kendi akrabasını, kendi seçmeni dahi savunamayan bir milletvekili profiliyle karşı karşıyayız. Ki bu da meclisin en agresif milletvekillerinden, en haşarı çocuğu dediğimiz Cemal Enginyurt. Cemal Enginyurt'un eleştirdiğimiz tarafları var, methettiğimiz tarafları var, hoşumuza giden tarafları var. Yani milletine sahip çıkması, Türk milliyetçiliğini yapması, bayrak sevdalı olması, vatanı için sonuna kadar konuşması, savunması gözümüzü yaşartan destansı davranışlar. Ama Sadi Somuncuoğlu'nun yaptığı o kaba davranış hiçbir zaman unutulmayacaktır. Yani ne kadar yapsa bu burada duracaktır. Veyahut da buradaki yaptığı manevra. Devlet Bahçeli değil babam olsa ben burada bunu tanımam diyecek bir performans göstermesini beklerdik kendisinden. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız, efendim Devlet Bahçeli MHP'nin ve ülkücülüğün lideri Alparslan Türkeş ikinci adam, yani İsmet İnönü gibi Atatürk nasıl tek adamsa, İsmet İnönü nasıl ikinci adamsa Şevket Süreyya Aydemir'in kitaplarında belirtildiği üzere ülkücülük içinde Türkeş başbuğdur, efendim Bahçeli de şu andaki liderdir, ikinci adamdır yani. Ama şu da unutulmaması lazım. Ben milletvekiliyim. Ben milletin vekiliyim. Ben milletimin istediklerini yerine getirmekle yükümlüyüm. Ha, beni disiplin kuruluna sevk ettiniz. Nereye sevk ederseniz sevk edin. Beni MHP'den atacakmışsınız. Nereye kadar atacaksınız atın. Bu benim ne ülkücülüğüme, ne milliyetçiliğime, ne vatan sevdama, sevgisine halel getirir demesini beklerdik. Ha, MHP'de uyum. Olmaz olsun böyle uyum. Yani beni susturacaksa, beni halkımın sözcüsü olmaktan, milletimin vekili olmaktan alıkoyacaksa böyle bir partinin içinde bulunmayı da kendim için zül sayarım demesini isteriz. Cemal Enginyurt gibi yürekli bir adamdan. Yani ben tweetimi sildim, tweetini sildin. Sanki sen şimdi o zaman Orduluların veyahut da bütün Karadeniz'deki fındık üreticilerin hakkını savunmaktan vaz mı geçtin?
Hep bizde derler ya, yani kendini şu uçurumdan at deseler atacak mıyız? Hiç mi aklımız yok yani? Hiç mi biz kendimizi ifade edemeyeceğiz? Milletimizin hakkını savunamayacağız. AK Parti yanlış yaptıysa yanlış yapmıştır. Cumhurbaşkanı yanlış yapmışsa yanlış yapmıştır. Devlet Bahçeli yanlış yapmışsa yanlış yapmışız diyemeyecek miyiz yani? Hep mi biat, hep mi sonuna kadar haklısın, Beli Sultanım tamam diyeceğiz yani? Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'inde dediği üzere fikretmiyor musunuz, akletmiyor musunuz, düşünmüyor musunuz? Ayet-i kerimelerin ne olacak? Akletsek de akledeceğiz, düşüneceğiz, bunu söylemeyecek miyiz? Hani konuşan Türkiye diyorduk, konuşabilen Türkiye diyorduk, kendisini ifade eden Türkiye diyorduk. Ama Cumhurbaşkanı da istemiyor bunu, Devlet Bahçeli de istemiyor. Maalesef siyasi partilerin liderlerinin hiçbirisi bunu istemiyor. Demokrasi bize bol, demokrasi bize geniş. Hep biz dar bir çerçevede, hep böyle demokrasiden uzak, işte benim dediğim olsun, bizim ailemiz olsun, hanedan olsun, hala Osmanlı hanedanlığına öykünen bir anlayış içindeyiz. Osmanlı'nın babadan oğula geçmesi İslami bir şey değil. Yani İslami bir şey değil derken İslamiyet bunu yasaklamamış ama İslamiyet illa babadan oğula geçsin diye bir şey söylememiş yani. Öyle bir sistem yok. Kaldı ki Peygamberimizden sonra Peygamber Efendimizin oğlu, akrabası, amcası şu bu falan değil. Hazreti Bekir radıyallahu anh. Sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh. Farklı bir aile, farklı bir kabile. Ama Müslüman, inançlı, imanlı, seçilmiş, farklı şekillerde seçilen halifeler. Hazreti Osman hakeza, Hazreti Ali damadı, amcasının oğlu, fakat Hulefai Raşidin'in dördüncüsü, sonuncusu. Yani akraba şu bu değil. Ne? Liyakat, hak eden. Onun için lütfen ama lütfen liyakatı göz ardı etmeyelim. Halkımızın hakkını savunalım, milletimizin hakkını savunalım. Bunun için bize kim engel olmaya çalışırsa çalışsın, biz onu değil, kendi kalbimizi, kendi milletimizin çıkarlarını, kendi halkımızın çıkarlarını, kendi insanımızın çıkarlarını düşünmeliyiz. Bunu düşünmediğimiz için maalesef Türkiye hala bir Yunanistan merhalesine dahi ulaşamadı. Kızıyoruz onlara Avrupa'da, Avrupa işte şeyi, haşa işte Erbakan hocanın tabiriyle taharetsizler, şöyledir, böyledir falan. Ama maalesef hala biz ekonomik krizlerimizi çözemedik. Hala güçlü bir ekonomiye sahip olamadık. Hala Hala Almanya dünyanın en güçlü ülkelerinden birisi. Biz de maalesef İslam dünyasının içinde en güçlü ülkelerinden birisi olmamıza rağmen bizim durumumuz dahi içler acısı, diğer İslam ülkelerini siz düşünün artık. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun aziz dostlar.